İçişleri Bakanlığı ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı Genel Müdürlüğü beş yıldır öğrencilere yönelik bir proje düzenliyor. Projeye göre her yıl Balıkesir'in merkez okullarından gelen yüz elli öğrenci için beş günlük bir kamp hazırlanıyor. Öğrenciler beş gün boyunca tarihi yerleri geziyor ve çeşitli faaliyetlere katılıyor. Polis Meslek Yüksekokulu Komiseri Umut Zarif, uygulanan projenin amaçlarını ve bu zamana kadar yaptıkları faaliyetleri değerlendirdi.
İşte e, çocuklarımız beş gün boyunca işte imkan bulamadıkları bütün e, kamp programı dahilinde pikniğe gidiyorlar, havuza gidiyorlar, Asya Otel'e açık büfeden yemek yiyorlar. Oyunlarımız var onlara yönelik. E, tarihi yerleri gezdiriyoruz, beraber oraya geziyoruz. İşte yine işte emniyetimize bağlı olan e, Mobesa, Mobese odası, işte Çevik Kuvvet, Panzerler, Yunuslar, onlarla geziyorlar. Ve beş gün boyunca ailelerinden uzakta kalarak e, bundan sonraki hayatlarına e, böyle biraz daha bir alıştırma yapmış oluyorlar. Çünkü ileriki yaşamlarında üniversiteye gidecekler, ailelerinden uzak kalacaklar. Onlar için güzel bir deneyim olmuş oluyor.
Alaca Mescit Camii İmam Hatibi İsmail Küçük, camiyi gezmeye gelen öğrencilere bilgiler verdiğini söyleyerek sözlerine şöyle devam etti.
Kuvayi Milliye'nin Balıkesir'de ilk kıvılcımın atıldığı yeri dilimin döndüğü şekilde ben bunları anlatıyorum. Türkiye müziğim yedi devlet tarafından sarılmış. Yunan'ı, İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı, herkesin kapısının önünde bir bez parçası teslim. Ne zaman sizin eve saldıracağı, ne zaman bizim eve saldıracağımış. Ey arkadaşlar, buna çözüm bulalım. Ne yapalım? Karar kılalım. Alaca Mescid'de okuyor. Mevlid okunacak, kararlar kılınacak ama üç kişi, beş kişi bir araya geldiği vakit akşam geri dönmüyordu bunlar.
Balıkesir merkezin çeşitli okullarından kampa katılan öğrenciler duygu ve düşüncelerini dile getirdiler.
Eğlenceli geçiyor. Yani hem yeni arkadaşlıklar kurduk. Her gün başka yerlere gidiyoruz.
Ben de burada çok eğleniyorum. Yeni arkadaşlıklar kurduk. Hem bizim için de daha farklı oldu.
Çok güzel geçiyor. Arkadaşlarımızla çok eğleniyoruz.
Biz kampta eğleniyoruz. Ya dün falan Asya Otel'e gittik, yemek yiyoruz, dolaşıyoruz her gün. Biz Tokyo'da oturuyoruz arkadaş. Bazı arkadaşlarım var buraya Tokyo'dan gelen. Tokyo, Tokyo İlköğretim Okulu'nda okuyoruz.